Herkese merhaba arkadaşlar. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz ormanda ekiple birlikte iftar yapıyoruz arkadaşlar. Saatimiz tam şu an yedi. Hepimiz oruçluyuz. İbo sen oruçlu musun?
Evet oruçluyum.
Ha, yalan. Şimdi öncelikle bir ateş yakmamız gerekiyor. Bugün ana yemeğimizi yiyeceğiz. Ana yemekten sonra ateşte marshmallow.
Oy!
Şimdi öncelikle ateşimizi hemen... Abi gel bir manzarayı gösterelim önce. Abi bu çöpü kim atmış buraya?
Ne yapmışlar burada?
Şerefsiz adi.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Manzaraya bak. Şu an dağın zirvesindeyiz. Şöyle gün batımına doğru bir çeksene. Arkadaşlar bu arada kış ayında olduğumuz için tabii ki de yangın vesaire çıkmayacak yani. Ama bir şey diyeceğim. Peçeteyi yaktık. Hala fotoğraf çekeceğim.
<laughs>
Neyle tutuşturacağız? Sen bu tarafa git.
Domuz domuz çıkmaz mı?
Çıkmaz herhalde. <laughs> Bu ne lan?
Aa Kaan abi bunlar ne yapmışlar biliyor musun?
Oğlum.
Kaan abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Bununla şey yapmışlar.
Ee, kurba ama kurbağa dedim.
Kurbağa değil, testi kebabı gibi bir şey değil mi?
Ulan bir tane doğru info yok ya.
Hay anasını satayım ya. Biliyor musun?
<laughs> Ne oldu?
Dong diye ses geldi.
Ya
Allah Allah.
Vallahi.
oğlum korkma ya.
Dur.
Anam odun yok burada.
Tamam İbo, koşma koşma Umut. Oğlum aşağı düşersin bak. Aşağıya bak. Şunlardan ne kadar varsa topla gel. Hepsini topla gel. Suyu kaynatmamız lazım.
Marshmallow yiyeceğiz ya.
He doğru, daha köz möz olma. Keşke kömür alsaydık ya. Hiç para veresim yok. <laughs> Arkadaşlar bu arada kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Kaan abi düşmeyin.
Ahmet bak düşme ha.
Ateş yakabiliyoruz değil mi burada?
Ya.
Evet Kaan abi baksana.
Doğa kaynağı ya. Ormandayız ya.
Bağırma lan milletin içinde.
Abi bak ne güzel ateş yaktık. Tertemiz tek tuşta.
Doğayla baş başa.
Taş taş oğlum, taşın altına yakacaktık ya.
Allah.
Tencereyi nereye koyacaksın şimdi?
Üstüne.
İbo tencereye getir bakayım.
Tencere mi var?
Tabii tabii oğlum. Donanımla geldi.
Ee?
Su getir su.
Dur de bana. Sonra ne oldu?
Tamam dur.
Söndürsek mi?
Abi çok iyi ya. Bak nasıl şimdi taktik bu. Polis mi geliyor?
Gençler selamünaleyküm. İstanbul Trip'ten selamlar.
Neyse hadi sofrayı kuralım İbo. Kaç dakika kaldı?
Hemen hemen. Ekmeği nasıl yiyeceğiz biz?
Ekmeği ben sana çorba alalım dedim. Çorbayı banacaktım ekmeğe.
Ekmek arasında yaparız herhalde.
Ekmek arasında da.
Suyu ben bir sıcaklamaya bakayım mı? <laughs> Bir bak bakayım.
<laughs> Bak bakayım suyun sıcağı. Oğlum bak şu an közü efsane güzel.
Daldır bakayım böyle.
Bak gel bak.
Harika bir köz.
Şu an on numaradayız.
Ama marshmallow olmayacak abi ya.
Olacak olacak.
Oğlum olmaz mı ya?
Ezan okundu mu?
Ne zaman?
Allah'ım ekber Allah'ım. <laughs>
Oo iyi iyi.
Wow. Elim yandı ben de.
Ilık ılık. Yanmadı, ılık tam ılık. <laughs> Hiç hijyen sıfır. <laughs>
<laughs>
Bak dikkat et yanarsın ha.
Anladım zaten.
Bak marshmallow çubuğu buldum.
Kaan abi hepimiz aynı şeyden mi yiyeceğiz?
Tabii.
Kaan abi yanmış olmasın.
Ya çok da sikim.
Tamam bu ekmeği niye?
Bu ekmeği niye aldınız? Bu arada hayatımda hiç nadıl yemedim.
Ben de.
Bak yemin ediyorum ağzıma hiç koymadım.
Ben bir şey...
Yapma be.
Kaan abi nasıl zaten kısır ediyor.
Allah Allah.
Bir tane sosu var onun. Cidden bak.
Ya.
Vallahi.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Ya.
Bir dakika dur, ezan mı okunuyor?
Hayır hayır Kaan abi hayır.
Ezan okundu, bismillahirrahmanirrahim. Yapayım bir tane sana.
Evet.
Bunu da şey içecek. Bak bak.
Kaan abi iyi pişsin benimkisi.
Hareketi harbiden. Zenginler bu tadı nereden bilecek Kaan abi? Onu hareket etmem dedim. Oğlum harbi diyorum onu ya.
Bak kaçmayın ha.
İkisi de orada.
Bak. Doğal yöntemler.
Hangi renk olsun dedim?
Ne pisim oğlum. Şunun güzelliğine bak.
Allah'ım bu ne ya?
Oo. Çok iyi olmuş lan. Dur Kaan abi şöyle şey.
Tamam size <laughs> tokum.
On numara. <laughs> Ağzını açıyor benden beraber. <laughs>
Oğlum sen bir de sana bak biz buna yemek yedirek <laughs> aslında bu, bu kadar.
Bak bu benim... Bir dakika dur. Şimdi hepinize birer tane. Şu an nadılımız hazır vaziyette. Herkese birer bardak yapıyorum. Herkes yiyor mu?
Evet.
Diyor hocam.
Hadi bakalım. Bak.
Onu ben yiyeyim.
Oy.
Hop.
Sen ye onu ya da.
Of abi ya.
O da benim olsun Kaan abi.
Bak adam nasıl yiyor öğren. Bak. Yiyor yeğenim benim. <laughs> Ne oldu lan?
Bekle.
Ne oldu?
Şuradan bir...
Sos koyacağım, dur bekle bekle. Ben sossuz yiyemiyorum çünkü.
Biliyorsun ben bir kadınım abi.
Şeydi.
Ama sıcaklığı falan çok iyi değil mi?
Aha.
Mükemmel.
Al bismillah. <laughs>
Yemekten tiskindim ya.
Dağdaki iftar böyle işte. Bunu evdeyseniz bu kadar lezzetli olur muydu?
Olmaz.
Olmaz. Kaan abi yiyeceksiniz mi siz?
<laughs> Bu laf ne demek biliyor musun? Hani yemeyecekseniz ben hepsini yiyebilirim.
<laughs> Yani.
Allah.
Allah kimseyi aç kılsın.
Başka bir dert vermesin.
<laughs>
Ha bana versene. Abi zeytin peyniri getirseydik.
Gerçekten çok iyi. Ama o zaman doğada yap doğal yöntemlerle yapmış olmuyoruz ki. <laughs> Nadıl doğal bir yöntem. <laughs>
Onun aşağı gidiyordum. Düşüyordum aşağı.
Bak tek kullanımlık ekmek alın, bir daha ağzını sokmayın, buraya sokmayın.
Hmm.
Hı, çok güzel.
Araba burada.
Tamam.
Yeni mi güzel?
Arabanın senleri yanık kana be.
Tam içinde insan var zaten.
Evet, ne yapıyorsun sen?
Tamam cidden güzel mi?
Gerçekten güzel. Ben beğeniyorum şu an. Açlıktan mı bilmiyorum.
Ama adam baksana. Nasıl yiyor ama?
Bak ekmek yiyeceğim mi? Al.
Şu bir...
Tamam köşesini versene şu tarafını.
Ama.
Al bakalım. Al. Arkadaşlar tek...
Allah bilmem.
Kaçmayın, kaçmayın.
Eğil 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 tam sakin ol.
Kaçmayın oğlum.
Easy.
Oğlum gidin yerinize.
Durmuştur.
Taş getirsenize taş.
Bize alamıyorlar kanka bir de. Bize alamıyorlar ya.
Tamam korkmayın.
Atma kanka bize gelirler.
Tamam hayır, atmayacağım. Dursun yanımda.
<laughs> Bunu ne yapacağız?
Bir şey diyeyim mi? Biz buradan nasıl çıkacağız?
Değil mi? Annem arayayım ben. Vallahi diyorum.
Arkadaşlar şu an etrafımızı köpekler sardı. Burada videoyu bitiriyorum. Eve bir şekilde gidersek bu videoyu izlerseniz bilin ki bizi ısırmamışlar demektir. Şu an yirmi tane köpek var etrafımızda. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Araba.
Gençler şimdi sakince gidiyoruz.
Var.
Önden ben gideyim.
Tamam, konuşmak yok.
Sessiz sessiz sessiz.
Ses yapma mı? Yarzak mı orada?
Hayır hayır dur, acele etmeyin.
Ben abi koşabilirim.
Oğlum koşmayın diyorum. Arabayı kim açacak ben açmazsam? Köpekler nerede? Ses yapmayın. Koşmayın, koşmayın, koşmayın.
Sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol, sakin ol. Kapıyı aç. Oğlum arkaya bin çabuk.
Koşmayın.
Dur, dur, dur. Arkama geç.
Binin arabaya.
Koş.
Hayır oğlum yapmayın.
Ya. Marşmallow yiyecektim ben daha ya.